Selam arkadaşlar. Bugün Toca Boca'da e, bir günümü vloglayacağım. Başlayalım o zaman. Geç. Anne ya, sen yiyecek misin? Bize de hazırlayayım mı? Yok kızım, bence biz zaten sabah yaptık ya. Anne siz de yapın ya benimle. Kızım aa, ama biz yemek istemiyoruz şu anda. Dur ben kahve yapayım anne o zaman. Tamam kızım. Gelin arkadaşlar. Bu arada hem Toca Boca'da hem de sizlere çekiyorum. Toca Boca'da da günümü vlogluyorum gördüğünüz gibi. Neyse devam edelim. Kahve makinesini indireyim. Ay. Bu arada arkadaşlar evimi nasıl bu kadar hızlı yapıyorum? Size de şöyle bir geçeceğim. Ben evimi yaptırıyorum. Toca Boca kendi. Oha kendi çıkmıyor. Neyse. Toca Boca kendisinden yaptırıyorum. Sonra da beğenmediklerimi siliyorum. Beğendiklerim de kalıyor. Yerini değiştiriyorum ya da. Ee, öyle öyle işte çok zaman almamış oluyor. Neyse geçelim hadi videomuza. Çok büyük bardak yapmam gerek yok herhalde. Aa, neyse bu benim bardağım olsun artık ya, inşa ettim. Ya da yok ya, bunu yapmayalım. Ya da bunu yapalım artık, bunu doldurdum yani. Of. Götüreceğim. Of. Kızım sen daha bitiremedin mi? Hayır anne. Bu arada ben arkadaşlara bir şey göstereceğim. Göster bakayım kızım. Dur kamerayı unuttum. Dur mikrofonu al. Konuş mikrofona. Of. Arkadaşlar mikrofon böyle konuşsun. <laughs> Evet arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın arkadaşlar, şimdi anneannem gelirken bana Ankara'dan çiçek getirmiş. Anneme de getirmemiş. Annem de çekemedi. Vazonun içine koydu. Ay düşecektim. Kızım sakın bak. Üf, tamam. Neyse çekemedi, onun içine koydu. <laughs> Aha çekemedi. Of anne ya. Of. Neyse. Ben yiyip geliyorum arkadaşlar. Çünkü videonun devamını ben getirmek istiyorum. Bay bay. Arkadaşlar ben yedim de kahvaltımı size bir daha durduracağım. Nedenini biliyor musunuz? Size şimdi hem meyve suyu tarifini annem, annemden vermesini isteyeceğim. Hem de size bir şey gösterecektim. Bir saniye düşünüp geliyorum. He, annem bulaşıkları yıkayacak. Ben de bulaşık, annem bulaşıkları yıkarken şuraya annem oyun bölümü yaptı. Orada sizlerle birlikte oyun oynarız belki. Kızım sen arkada ne anlatıyorsun? Yok bir şey anne. Neyse ben de şunları toplayayım.
Arkadaşlar bu arada ben sizin bir şeyinizi alırım artık. Bir abonenizi ve beğeninizi alırım artık. Çünkü az önce acayip bir bug oldu. Oyun bug'a girdi. Ve e, oyun bug'a girdi ve dondu her şey. Hiçbir şey yapamadım. Yarım saattir ona uğraşıyorum. Şöyle kaldı. Oyundan çıktım. Sonra kamera kaybolmuş. Kamerayı baştan almak zorunda kaldım. Sonra ben bu tripodun yerini unuttum. Tripodu bulacağım diye öldüm arkadaşlar. Neyse geçelim. Zaten şey yapmışım. Hadi gelin arkadaşlar. Ben tripodu alıyorum. Ha bu arada annemge kahve bitirmiş. Anne şu kamerayı bana versene. Aldım kızım. Bu kameradan devam edelim. Bu daha güzel. Bunu mikrofonu alamıyor muyuz? Neyse. Of bu da sallanıp duruyor. Sıkıldım ya. Bir saniye arkadaşlar, ben bunu silip geliyorum. Neyse arkadaşlar. Şey olduğu için yapamıyorum. Neyse. Gelin arkadaşlar, ben şimdi size yemek yapayım. Arkadaşlar. O orada oyun oynuyordu. Sonra dedik ki orayı keseceğim ben. Sonra dedi ki ay keseceğim diyorum. Konuşmayı unuttum. Ne, e, ben kamerayı şu anda aldım Lina'dan ve sizlere bir şey söyleyeceğim. Şimdi e, evi de tanıtacağım ben videonun sonunda unutmazsam. Ama bu videoya elli, elli like gelirse e, şeyi göstereceğim. Ev turu yapacağım. Onun için de elli like'ınızı alırım. Neyse. Geçelim. Fan yapan bayağı bir acıktım. Aa kızım sabah yaptık. Anne sabah yaptık. Öğlen Lina ile birlikte de yapmadık. Kızım hadi sen yap o zaman. Tamam bari ben boş durmayayım. Hem Lina'ya vereyim. Lina yemek yaparken onu arkadaşlara göstersin. Ben tripodu götüreyim. Tamam. Al bakayım Amineciğim. Heh tamam. Ben de ne yapayım arkadaşlar ya. Arkadaşlar annem sonunda getirmeyi becerdim. Evimde oynamak istiyorum ben. Ama bu sefer Kuromi de gelsin. Değil mi? Ay, işte bir şeyler falan oynar gösterir onlara. O sırada bize bir şeyler yaparız. Sıkılıyorum arkadaşlar. Aymina'ya yemek yapayım. Bu arada arkadaşlar bu Almina'nın yedim. Almina'nın vazgeçilmezi bu arada söylemeyin. Almina'ya bu videoyu izletmeyeceğim. Ay Almina diyorum arkadaşlar. Neyse neyse geçelim. Siz benim takıntılı olduğuma bakmayın. Çünkü ben arkadaşlar size bir şey daha geçmek istiyorum. Videoda çok giriyorum araya ama ben Almina ismine çok alıştım. O yüzden Almina diyeceğim. Bu video sürecinde nedense.
Şimdi arkadaşlar size Lina'nın vazgeçilmez şeyini göstereceğim. Oyun oynarken hem de bunu yesin. Yani çünkü bayağı bir seviyor. Gelin. Hadi. Alminacığım. Efendim annem. Hadi bakalım. Reçel yemek ister misin anneciğim? Birazdan anne. Tamam kızım. Ben masayı hazırlayayım bari. Yesin. Biz de o sırada ne yapalım arkadaşlar sizinle? Of, ne yapacağım anne, aşağıda birlikte kahve içelim mi? Olur da o zaman Lina'yı da çağır. Tamam. Lina ne zaman reçelinde gidelim. Tamam. Bu arada arkadaşlar onun reçel gibi bir şey olduğu için yani. Şekerli şeyini izleyeyim. Gelin arkadaşlar ben size yerken de bir şeyler anlatayım. Ay bu anne hemen bitti kızım. Çünkü bir tanesinden koydum. Of. Makine yapmayacağım zaten çok az şey. Of, sinirlerim bozuldu arkadaşlar. Çünkü canım acayip sıkılıyor. Ama bugün hayvan sahiplenmeye gidebiliriz. Ben bunu niye elimde götürüyorum ya? Bir yandan deterjanı elime alıyorum. Bu arada arkadaşlar ben bu videoya başlamadan önce deterjan içmiştim. Zaten Allah'tan kaydı başlatmayı unutmuşum. Çünkü deterjanın içine girip sinir oldum. Kapatmaya gidecektim. Tamam mı? Kapatacaktım tam kaydı. Zaten açmamışım yani. Anneciğim, hadi anneciğim. Hem buradan denize de inebiliriz. Bilmiyorum kızım. Uf anne ya, gerçekten bir yere gidelim. Tamam o zaman kızım dolanırız. Sen o zaman ben hazırlanayım geleyim. Yani hepimiz hazırlanalım gelelim. Arkadaşlar bir de ben arada çok giriyorum, özür dilerim. Üstlerine giymeye gitsinler. Başlayacağım. Arkadaşlar ben annemin saçını değiştirmeye karar verdim. Bu da küçük bir şakaydı. Hadi çıkalım. Ben niye buraları size gösteriyorum? Neyse arkadaşlar nereye gideceğimiz sürpriz. Arkadaşlar öncelikle kombinleri böyle. Nasıl olmuşuz arkadaşlar? Nasıl olmuşuz? Bu arada arkadaşlar şeyi evde unutmuşum. Oraya çok takılmayın. Kamerayı. Hadi gel bakalım kızım, gezelim. Of ya. Anne. Efendim kızım. Bunu alabilir miyiz? Kızım bence biraz daha gezelim, öyle bak. Tamam. Dursun burada. Anne ben oraya yetişemiyorum. Koyar mısın? Bak.
Oha, ne olduğunu gördünüz mü? Kedi ters döndü. Gel bakalım kızım hadi. Hadi gel anne. Geldim kızım. Ay bak şu yukarıdaki de güzelmiş. Tamam, bence bunu alalım, biz kaçıyoruz. Bay bay. Tamam kızım, bu yine de bir dursun. Kararımızı veririz. Daha üst kat da var. Merhaba. Merhaba. Ta merhaba tat. Merhaba tatlı kızlar. Merhaba hanımlar. Merhaba. Merhaba. <laughs> Ay çok iyi. Bay bay. Bu arada size şimdi bir şey göstereceğim. Neyse. <laughs> Hadi bakalım. Of anne ya. Ben onu çok istemiştim ya. Anne ben onu istiyordum. Kızım aa, buradan bakıyoruz bak. Hem bak sen alırsan ben de alırım. Tamam. He? Ağlama. Çok çabuk ikna. Bir saniye arkadaşlar, bunun ne olduğunu merak ettim gerçekten yani. Buralarda nelerimiz var? Bu arada arkadaşlar. Neyse. Dur, akşam yaptım ya. Gel bakalım kızım. Daha yeni sabah oluyor. <laughs> Anne bence.